Evet arkadaşlar. Hazırlıklar tamam. Teknemiz hazır, karavanımız hazır. Terkos yolcusu kalmasın. Sabahtan çıkacağız. 3 ekip gelecek. Sabah burada buluşacağız. Kahvaltıdan sonra yola çıkacağız. Orada da bir video paylaşacağım. Terkos boyunca hem avlarımızda hem de böyle kamplarımızda güzel videolar paylaşacağız. Bol bol video atacağım. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Karavan zaten bitti. Karavanda çok bir şey yok. Her şeyimiz hazır. Zaten karavanın içinden birçok şeyi çıkarmıyorum. Sadece bizim kuracağımız bayraklar, işte kıyafetler. Zaten yatak, yorgan, her şey gerisi içeride. Buzdolabı da öyle. Bir de marketimizi yapıyoruz, koyuyoruz. İşimiz bitiyor. Karavanın güzelliği burada bu. Bunun nimetlerinden <laughs> faydalanıyoruz, öyle söyleyeyim. Onun haricinde tekne zaten hazırdı ama teknede sıkıntılar vardı. Live aynamda sıkıntı vardı. Ayna kırıktı arkadaşlar. Arızalıydı. Gene gösteriyor ama çift gösteriyordu. Şimdi o aynayı yeniledim. Testlerimizi yazdık. 10 numara çalışıyor. Teknemden çok memnunum. Yani burada bir sanal çapam var. İşte onun nimetini Terkos'ta göreceğiz bakalım. Çünkü orada geçen seneki yarışmada herkeste sanal çapa vardı. Duramıyorduk yerimizde. Şimdi sanal çapa bizim avantajımız olacak. Zaten güzel bir motorum var. Torpedo Cruise 10.0 mis gibi gidiyor. Tekneye tam uyuyor, öyle söyleyeyim. Güzel bir kombin yapıyor. Şöyle baktığımız zaman içeride zaten her şey hazır. Burada sahtelerimiz var. Hızlıca geçeceğim sahteleri. Bayağı bir sahte götürüyorum oraya. Şimdi orada 3-4 gün av yapacağız. Aslında cuma günü muhtemelen yarışma günü olacağı için, yani bir gün öncesi o gün av yapılmıyor. Geçen sene de öyleydi ama onun öncesinde hem biz antrenman babında bir çalışacağız. Hem de Terkos seviyoruz. Zaten gitmek istiyorduk. Hem orada sırtı çekeceğim. Hem at çek yapacağım. Hem de dropshipping. Bu live aynayı deneyeceğiz. Normalde yarışmada sadece at çek ve dropshipping de yapabiliriz. Yani silikon gruplarımız var. Özellikle dropshipping'de şöyle özellikle Cemil abinin bana hediye diyeyim <laughs> hediye ettiği şu sahteler, efsane sahteler. Bunları denemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şöyle müthiş sahteler. Ondan sonra gene şöyle ayıracağım. Silikon grupları var. Çok iddialı olacak bu silikonlar. Zaten orada çalışan. Genelde turnanın da sevdiği renkler. Limon renkler bakın. Daiwalar var burada. Damlar var. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatıyorum.
Sonra gene biraz daha balığa benzer modeller var. Bülent abime selam olsun. Zamanında almıştım ondan. Şöyle güzel sahteler. Gene turna sahteleri. Biraz daha sudağa benziyor. Orada da sudak biliyorsunuz bol. Tabi yarışmada sudak geçerli değil tahminim. Cemil abi bugün getirdi. Abi bunları dene, müthiş iş yapıyor dedi. Şunları deneyeceğim. Şöyle. Buna benzer zaten var sahteler. Şunlar çok güzel çalışıyor dedi. Onlara bakacağım. Şöyle kapatalım. Vililer var arkadaşlar. Vilileri biliyorsunuz. Meşhur vililer. Bize her yarışmada çok ciddi balık aldırdılar. Avlarımızda da. Ben biliyorsunuz yaz boyunca avlanırken genelde hep viliyle alıyordum. Vilinin bütün modelleri var. Arkada da gene jerkbait modelleri var. Şöyle renkleri var. Gökkuşağı renkleri vesaire. Yine Tiger'lar var. Tutanga sahteleri var. Burada da aynı şekilde. Orijinal Rapala'nın sahteleri. Başarılı. Kaşıklar var gene. Cemil abinin 2 sene önce, geçen sene de iddialı oldu kaşık. Mesela bakın. Gene damlar burada. Armut kaşıklar. Gene şöyle avcı kaşıklar. Arkada şöyle açtığım zaman gene şöyle bakarsak mepsler var arkadaşlar. Bunlar da çok iddialı. Şöyle ufak büyük model. Hem döner mepsler hem de kayık mepsler. Şunlar 6 metre dalarlar. Bunlar da ciddi çalışıyor. Tabii bu sırtı da yarışmada bunları kullanamayacağız ama sırtı da çekmek istiyoruz. Yine Jackson'lar 3-6 metre arası. Bunlar da sırtı da çok başarılı Tarkos'ta. Şu modeller var. Benim Rusya'da getirdiğim özel seri. Bunları deneyeceğim. Şu özellikle Strike Pro'nun bir modeli var. Bunu çok merak ediyorum. Harika bir sahte. Şöyle bir kaşık var. Efsane bir kaşık. Bunu deneyeceğim. Gene şurada güzel bir Max kaşık var. Şu da çok iyi bir sahte bence. Başarılı olacak. Az dalarlı. Bunları deneyeceğim. Buralar gene su üstü biraz daha. Gene bize birinciliği getiren arkadaşlar. Su üstleri. Bakın geçen seneydi galiba. Birinciliği aldırdı bunlar. Cemil abi en büyük balığı tuttu. Faremiz var.
<laughs> Şöyle görüyorsunuz. Her şeyi deneyeceğiz abi. Bol bol vaktimiz var. Kurbağamız, ördeğimiz, faremiz, yarasamız, her şey var. Usami olmazsa olmaz. Usami'nin sülalesi var burada. Hatta Terkos'ta mavi renkler biraz daha bence başarılı. Şunda umut ediyorum iddialı olacağız. Şundan gene iddialı olacağımı düşünüyorum. Onun haricinde Tiger renkler çok başarılı. Gene geliyorum. Kırmızı beyaz seriler arkadaşlar. Olmazsa olmaz kırmızı beyazlar. Bakın bunlar çok başarılı. Müthiş sahteler. Gene aynı şekilde kırmızı beyazlar. Gene Combo Pop'un 120 F'leri arkadaşlar. Bu büyük modelleri daha iyi gidiyor. Şu efsane. Şununla çok pis Terkos'ta çalıştım. Bakacağız bakalım neler olacak. Şöyle. Limon rengi zaten tartışılmaz. Şöyle koyalım. Arka tarafta ne var? Arkada gene aynı şurada bakın şu da Tiger. Oldukça başarılı. Dam kaşıklar var arkadaşlar. Dam. Efsane kaşıklarımız geldi işte. Bakın. Efsane kaşıklar. Efsane kaşıklar bakın. Kaşığın babası. Tabii bunlarla atçek yapamayız. Gene bunlarla sırtı avlarında deneyeceğim bunları. Sırtı için götürüyorum. Yarışmada kullanamayacağız ama sırtı da kullanacağız. Gene burada aynı şekilde. Ama yarışmada da kullanacağım. Bunun ufak modelleri oldukça başarılı olacağını düşündüğüm. Şunlar var. Bunların gene çiftlileri var. Bir tık büyüğü var. Belki atabiliriz bunu, bilmiyorum bizim spinle. Bakacağız. Burada da oldukça başarılı olacak. Strike Pro'muz var. Gene zaten bunlar namı herhalde biliniyordur. Ve burada en önemli benim Tiger'ım, silahlarım öyle söyleyeyim. Dam'ın, Daiwa'nın burada oldukça başarılı olacağını düşündüğüm sahtelerimiz. Güzel kuyruk aksiyonları var. İddialıyız. Yani oldukça iddialıyız. Aslında buralarda da var. Çok girmek, uzatmak istemiyorum videoyu ama mesela şunları göstereyim. Süslerimi. Yine ördeğimiz, faremiz. Bakalım şu fare sizce nasıl? Yarasa mesela. <laughs> Yarasayla alır mıyız? Şöyle bir yarasamız var. Yine gidiyoruz. Yer kalmadı artık koymaya. Ve silikon. Yine burada da silikon grubumuz var. Bunlar zaten oldukça başarılı. Şunu bilen biliyordur herhalde arkadaşlar şunu.
Şunu bilen var mı bilmiyorum ama şu sahteyi böyle bir elinize aldığınız zaman bir destur diyeceksiniz. Çünkü başka da yok. Bir tane daha buldum. İki tane var. Oldukça başarılı bir sahte. Her şeyle hazırız. Yarın sabah ekip geliyor. Terkos çıkarması yarın sabahtan itibaren başlıyor. Tüm videoları sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese rast gelsin.